Sabah uyandığında gözlerini açıyorsun ama bir şeyler çok yanlış. Etrafındaki her şey küp şeklinde. Ağaçlar küp, toprak küp, hatta güneş bile kare. Kafanı kaldırıp aynaya bakıyorsun ve şok oluyorsun. Sen de küp şeklinde bir varlıksın artık. Ellerin dev küpler, kafan tam kare ve en kötüsü hiç mimik yapamıyorsun. İlk düşüncen bu bir rüya olmalı oluyor ama gerçeklik seni tokatlıyor. Burada artık yaşayacaksın. Peki ya zombiler gelirse, ya Creeper seni patlatırsa ve en önemlisi o ilk gece hayatta kalabilecek misin? Ama asıl büyük soru şu. Üçüncü gün keşfedeceğin o korkunç gerçek hayatını tamamen değiştirecek. İlk iş ne yapacağını düşünmeye çalışıyorsun ama beyniniz hala gerçek dünya mantığıyla çalışıyor. Yemek bulmak için markete gitmeye çalışıyorsun ama burada market yok. Hatta hiçbir bina yok. Sadece sonsuz doğa ve sen. Karnın gurulduyor ve garip bir şekilde yemek çubuğun görünüyor kafanın üstünde. Sanki bir oyun karakteri olmuşsun. İlk denediğin şey otları yemek oluyor ama işe yaramıyor. Sonra bir elmayı görmüyorsun ama ona dokunduğun anda pop sesiyle yok oluyor ve çantanda beliriveriyor. Ne tür büyücülük bu diye düşünüyorsun ama karnını doyuruyor işte. En büyük şok ise ağaçları kesmeye çalıştığında yaşıyorsun. Testereye ihtiyacın olduğunu düşünürken yumruğunla ağaca vuruyorsun. İnanılmaz bir şekilde ağaç kırılıyor ve küçük küp parçalar halinde etrafa saçılıyor. Ellerin hiç zarar görmüyor, hatta kan bile çıkmıyor. Süper güçlü müyüm ben diye düşünürken gerçeği öğreniyorsun. Burada fizik kuralları tamamen farklı. Gravity yok, her şey küp şeklinde ve sen literal olarak yumruğunla dağları yerle bir edebiliyorsun. İlk evin inşa etmeye karar veriyorsun. Gerçek dünyada ev yapmak aylar sürer, müteahhit, mimar, para gerekir. Burada ise sadece otuz dakikada küp küp dizerek mükemmel bir ev yapıyorsun. Mimar falan olmuşsun aniden. Ama sonra güneş batmaya başlıyor ve korkunç sesler duymaya başlıyorsun. Uh sesleri. Zombiler geliyor. Gece olduğunda gerçek korku başlıyor. Dışarıda zombiler, iskeletler ve en kötüsü yeşil patlamalı şeyler dolaşıyor. Creeper'lar, bu yaratıklar sana yaklaştığında çısı sesi çıkarıyor ve patlatıyor. Sanki canlı bomba. İlk Creeper'ı gördüğünde kalp krizi geçiriyorsun. O yeşil, üzgün suratı var ama sana doğru gelirken hiç üzgün değil. Koşuyorsun, kapını kapatıyorsun ve köşede titreyerek bekliyorsun. Gece tam on dakika sürüyor burada. Gerçek dünyada gece sekiz saat ama burada sadece on dakika. Sanki zaman hızlandırılmış. Bu süre zarfında dışarıda ölümcül yaratıklar dolaşıyor ve sen evinde mahsur kalıyorsun. Sabah olduğunda zombiler yanarak ölüyor. Güneş ışığından yanıyorlar. Sanki vampir ama daha aptal. İskeletler de aynı şekilde. Sadece creeperlar ve örümcekler hayatta kalıyor. İlk geceyi atlattığında kendini kahraman gibi hissediyorsun ama bu sadece başlangıç. Bu arada videonun sonunda çıkacak olan karakterlerden birini yorumlarda belirterek bir sonraki videonun konusunu belirleyebilirsin. Bir hafta geçtikten sonra bu dünyaya alışmaya başlıyorsun. En garip olan şey hiç tuvalete gitmemen. Yemek yiyorsun ama hiç tuvalet ihtiyacın olmuyor. Sanki bedenin sadece enerji absorbe ediyor. Maden keşfediyorsun. Yerin altına indiğinde inanılmaz maden rezervleri buluyorsun. Demir, altın, elmas hepsi öylece duruyor. Gerçek dünyada bu kadar maden bulmak için milyarlarca dolar harcaman gerekir. Burada ise sadece yumruğunla kazıyorsun. Ama en absürt olan crafting sistemi. Malzemeleri belli bir şekilde dizdiğinde magical olarak yeni eşyalar ortaya çıkıyor. üç taş, iki tahta çubuk eşittir kılıç.
Mantık yok, fizik yok, sadece şablon var. İlk kez kılıç yaptığında kendini ninja gibi hissediyorsun. Ama kılıcın tam kare şeklinde ve sadece sallamak için kullanabiliyorsun. Hiç teknik yok, sadece tıklaman yeterli. En komik anın ise köylülerle karşılaştığında yaşıyorsun. Bu yaratıklar sadece hmm, ha ve hum diyor. Hiç anlamlı konuşma yok. Ama ticaret yapmaya çalışıyorlar. yirmi buğday karşılığında bir ekmek veriyorlar. Onlarla konuşmaya çalıştığında sadece aynı sesleri tekrarlıyorlar. En azından gerçek dünyada insanlar kelime kurabiliyor. Bir ay sonra artık bu dünyada usta olmuşsun. Kırmızı taş keşfediyorsun, elektrik gibi çalışıyor ama mantığı yok. Kızıltaş tozu döşüyorsun ve magical olarak elektronik devreler yapıyorsun. İlk otomatik kapın çalıştığında kendini Tesla gibi hissediyorsun. Ama gerçekte sadece kırmızı toz döşemişsin yere. Becerilerin bayağı gelişiyor. Artık sadece küp evler değil, kale, piramit, hatta dev heykeller yapabiliyorsun. Michelangelo'dan daha iyi mimar olmuşsun ama sadece küpler kullanarak. En absürt anlardan biri de hayvanlarla yaşadığın. Koyunları kesmek için kılıç kullanıyorsun ama onlar sadece ba diyor ve ölmeden önce sana üzgün gözlerle bakıyor. Ama iki saniye sonra tekrar doğuyorlar başka yerde. Sanki sonsuz koyun rezervi var. İnekleri sağmaya çalıştığında kova kullanıyorsun ama süt anında kovanın içinde beliriveriyor. Süt sağma süreci yok, sadece sihir. Tavuklar ise en garip olanlar. Sürekli yumurta yumurtluyorlar ama yumurtayı yere atınca tavuk çıkıyor. Sanki Pokemon topu ama tavuk versiyonu. İki ay geçtikten sonra derin sorular sormaya başlıyorsun. Neden buradayım? Bu dünyayı kim yarattı? Asıl dünyaya geri dönebilir miyim? En büyük varoluşsal kriz yeniden doğma sistemini keşfettiğinde yaşıyorsun. İlk kez ölmeyi deniyorsun ve aniden yatağında uyanıyorsun. Sanki hiç ölmemişsin ama bütün eşyaların öldüğün yerde kalmış. Ben ölümsüz müyüm diye düşünüyorsun ama ölümsüzlük bile garip çünkü sürekli yeniden doğuyorsun. Sanki video oyun karakteri gibi. En depresif an aynaya baktığında mimik yapamadığını fark etmende yaşıyorsun. Gülümseyemiyorsun, ağlayamıyorsun, kızamıyorsun, yüzün sürekli aynı ifadede. Sanki botoks olmuşsun ama daha kötü. Sosyal hayatın tamamen köylülerle sınırlı ve onlar sadece hmm diyor. En derin felsefi sohbetiniz hmm, hah, hmm oluyor. Aristoteles bu konuşmaları duysa ağlar. Üçüncü ayda büyük keşif yapıyorsun. Nether Portal. Bu portal seni literal cehenneme götürüyor. Ama bu cehennem dinlerde anlatılan cehennemden çok daha tuhaf. Her şey kırmızı, lavlar akıyor ve flying ghostlar sana ateş topu atıyor. Ghastlar sürekli ağlıyor ama aynı zamanda sana saldırıyor. Sanki depresif ama agresif. En komik olanı ise zombi pigmanlar. Bunlar zombi ama aynı zamanda domuz. Kim bu kombinasyonu mantıklı bulmuş ki? Ayrıca altın kılıç taşıyorlar ama sadece sen onlara saldırırsan karşılık veriyorlar. Nether'da yürürken sürekli lav gölleri görüyorsun. Bir yanlış adım ve tamamen yanıyorsun. Yeniden doğuyorsun ama bütün eşyaların lav içinde erimiş oluyor. Saatlerce topladığın elmaslar iki saniyede yok oluyor. Blaze'lerle karşılaştığında ise tam kabus yaşıyorsun. Bu yaratıklar sürekli ateş topu atıyor ve uçuyor.
altı ay sonra Ultimate Challenge'ı keşfediyorsun. Bu boyuta gitmek için Ender Portal bulman gerekiyor. Ama portalı açmak için Ender Eye lazım. Ve bunları almak için Endermanlarla savaşman gerekiyor. Endermanlar en creepy yaratıklar. üç blok boyunda siyah teleport ediyorlar ve onlara bakınca sana saldırıyorlar. End'e gittiğinde karşında dev bir ejder var. Ender Dragon. Bu şeyin ateş nefesi var ve sürekli sana dive bomb yapıyor. Boss fight başlıyor. Ama en absürt olan şey, ejderi öldürdükten sonra bir şiir çıkıyor ekranda. Kim ejder öldürdükten sonra şiir okur ki? Sanki Shakespeare yazılmış ama anlamsız. Şiirde oyun kelimesi geçiyor ve sen şok oluyorsun. Ben bir oyun karakteri miyim sorusu aklına geliyor. Bir yıl geçtikten sonra büyük gerçeği anlıyorsun. Sen sadece bir oyun karakterisin. Gerçek dünya diye bildiğin şey aslında başka bir boyut. Ve birisi seni kontrol ediyor. Bazen hareket etmek istemiyorsun ama hareket ediyorsun. Bazen bir şey yapmak istemiyorsun ama yapıyorsun. Kim yönetiyor lan beni? En korkunç fark etme anı ise envanterinin sınırlı olduğunu keşfetmende yaşıyor. Sadece otuz altı slot var ama milyonlarca blok taşıyabiliyorsun. Fizik kuralları tamamen yok. Bir de şu var, hiç yaşlanmıyorsun. Yıl geçiyor ama sen aynı kalıyorsun. Sanki vampir ama daha kare şeklinde. Ve sonunda anlıyorsun ki Minecraft dünyasında yaşamak modern yaşamın harika bir metaforu. Sürekli kaynak topluyorsun ama hiç tatmin olmuyorsun. Daha büyük ev, daha güçlü silah, daha fazla elmas. Geceleri hayatta kalma modunda yaşıyorsun. Gündüzleri yaratıcı modda. Sanki iş yaşam dengesi ama çok daha uç noktada. En önemlisi ise yeniden doğma sistemi. Gerçek hayatta da sürekli yeniden başlıyoruz ama hiç gerçekten değer öğrenmiyoruz. Minecraft dünyasında doğmak aslında modern insanın dijital dünyada sıkışıp kalmasının mükemmel benzetimi. Sürekli çabalıyorsun, sürekli başarı elde ediyorsun ama hiç gerçekten mutlu olmuyorsun. Eğer gerçekten Minecraft'ta doğsaydın, ilk hafta panik, ikinci hafta uyum sağlama, üçüncü hafta ustalık ama sonunda varoluşsal bunalım yaşardın. Çünkü fark ederdin ki sen sadece bir karaktersin ve birisi seni oynuyor. Ama hey, en azından sınırsız yeniden doğma hakkın var. Gerçek hayatta o da yok. Bir sonraki karakterde görüşmek üzere.